Facebook'takiler, bugün size Minecraft tanıtacağım. Ve Emre Saltık'a, Sena Tunç'a ve Ersin Taşçı'ya buradan şey e, kapak olsun. Şimdi Steve şöyle yatağı falan var. Yani şöyle bükülüyor. Her yeri falan bükülüyor. Şimdi onu gösteremiyorum da. Sonra san yatsın burada Steve. Elleri falan. Sonra sandığı var. Evet. İçinde eşyaları var. Kalaşta şey. Eline de takılıyor yer var gördüğünüz gibi. Bu da çalışma masası. Yani normal crafting table. Yani. E, yatakta işte böyle normal. Normal bir şey. Steve'in kafası da oynuyor şöyle. Böyle. İşte. Bunlar arkadaşlar.